Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Şayet videolarımı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, yasal uyarımızı aradan çıkartalım hemen. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Geri kalanı suçtur arkadaşlar, bilginiz olsun. Arkadaşlar saat akşam sekizi sıfır sekiz geçe Ulu'nun e, finansal raporu açıklandı. Ben de hemen e, bekleyen arkadaşlar için videosunu çekmek istedim. E, bugün yüzde e, Ulu'na baktığım zaman yüzde dört nokta otuz dokuzluk bir yükselişte günü dokuz nokta yetmiş beşten kapattı. on iki aylık en yüksek verisine baktığım zaman, en yüksek fiyatına baktığım zaman on beş nokta elli iki olarak gözükmekte. En düşük fiyatı ise iki nokta on beş olarak gözüküyor. Hemen e, fazla vaktinizi almadan özet rapordan başlayıp e, bilançosunu, çeyreklik gelir tablosunu, daha sonrasında nakit akışına bakıp e, geçmiş yıllardaki bir fiyat performansını e, değerlendirdikten sonra videomuzu bitirelim. Şimdi satışlara baktığımız zaman iki bin on dokuzun ilk çeyreğine göre iki bin yirminin ilk çeyreğinde yüzde yirmi beşlik bir artış olduğu gözükmekte. iki bin yirminin ilk çeyreğinde bir milyar elli dokuz milyonluk bir satış yaptıkları, iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde yedi yüz seksen bir milyonluk satış yaptıkları gözüküyor. Ee, tabii ki bunu iki bin on dokuzun iki bin on dokuzun son çeyreğine bakarak da bir değerlendirme yapacağız. Brüt karları iki bin yirminin ilk çeyreğinde altmış bir milyon, iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde otuz sekiz milyon. Nereden bakarsanız da takribi söylüyorum, yüzde kırk, yüzde otuz beşlik bir artış olduğu gözüküyor. Esas faaliyet karları iki bin yirminin ilk çeyreğinde yetmiş yedi milyon, iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde ise elli altı milyon. E, FAVÖK iki bin yirminin ilk çeyreğinde kırk altı milyon, iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde yirmi altı milyon. E, FAVÖK'lerinde de e, geçen sene oranla bir yüzde otuzluk bir artış olduğu, yüzde otuz beşlik bir artış olduğu e, göz önüne çarpıyor. Arkadaşlar değerleri takribi söylüyorum. Eğer yanlış söylüyorsam da kusuruma bakmayın lütfen. E, net dönem karları iki bin yirminin ilk çeyreğinde on dokuz milyon dört yüz otuz iki bin, iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde ise altı milyon. Tabii ki iki bin on dokuzun son çeyreğine de bakacağız. E, dönem varlıkları iki bin yirminin ilk çeyreğinde bir milyar üç yüz seksen milyon, iki bin on dokuzun son çeyreğinde ise bir milyar altmış beş milyon. Biz ne diyorduk her zaman arkadaşlar? Dönem varlıklar, duran varlıklar, maddi duran varlıklar e, ve e, öz kaynaklarında biz artış bekleriz her zaman. E, ki e, dönem varlıklarında artış olduğu gözükmekte. E, duran varlıklarına baktığımız zaman iki bin yirminin ilk çeyreğinde iki yüz elli dokuz bin, iki bin on dokuzun son çeyreğinde ise iki yüz on beş milyon. E, duran varlıklarında bir artış var. Finansal borçlarında bir artış var ki keza borç aldıklarını zaten e, nakit akış tablosunda göreceğiz. E, iki bin yirminin ilk çeyreğinde dört yüz yetmiş yedi milyon, iki bin on dokuz son çeyreğinde ise üç yüz seksen bir milyonluk bir borçlar varmış. Net borçları iki bin yirminin ilk çeyreğinde yüz otuz iki milyon, iki bin on dokuzun e, son çeyreğinde ise iki yüz otuz iki milyon. Net borçlarında e, bir azalış var.
E, şöyle hemen nakit akışına gelelim. E, bir yüz altmış bir milyonluk e, borç aldıkları e, ticari borçlar o değil. Hemen e, bulabilirsem. Aynen, borçlanmadan kaynaklanan nakit girişleri arkadaşlar şirkete yüz altmış bir milyon olarak gözüküyor. E, onu tekrardan e, nakit akışına geldiğimiz zaman e, bir daha bakacağız. Özet rapora tekrardan gelelim. Hmm. Ee, öz kaynaklarında artış var arkadaşlar. iki bin yirminin ilk çeyreğinde üç yüz otuz iki milyon, iki bin on dokuzun son çeyreğine baktığım zaman iki yüz yetmiş üç milyon olarak gözüküyor. Ee, kaynak dağılımına baktığımızda arkadaşlar yüzde altmış beşi kısa vadeli yükümlülüklerden oluşuyor. Ee, yüzde on dördü ise uzun vadeli yükümlülükler, e, geri kalanı ise öz kaynaklar. Yani yüzde yirmisi de öz kaynaklardan oluşuyor. Yani şirketin borçlu olduğunu e, bu kaynak dağılımı bize gösteriyor. Çünkü öz kaynakların diğer kısa vadeli yükümlülüklerden ve uzun vadeli yükümlülüklerden daha çok olmasını isteriz. E, halka açıklık oranına baktığımız zaman e, yüzde yirmi dört nokta on yedisi halka açık, yüzde yetmiş beş nokta seksen üçü halka açık olmayan kısmı. Bir bilançoya gelelim. E, e, dönem varlıkları e, iki bin yirminin ilk çeyreğinde bir milyar üç yüz seksen milyon, iki bin on dokuzun son çeyreğinde ise bir milyar altmış beş milyon. Geçmiş dönem varlıklarına baktığımız zaman e, düzenli olarak arttı. Hatta iki bin on sekizin üçüncü çeyreğinde bir milyar, iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde dokuz yüz altmış sekiz milyon ki keza yavaş yavaş artmış. En son iki bin yirminin ilk çeyreğinde ise bir milyar üç yüz seksen milyon olarak gözükmekte. E, dönem varlıklar neydi arkadaşlar? Bir yıl veya daha e, az zaman zarfı içinde nakit paraya çevrilecek varlıklardı. Nakit ve nakit benzerleri üç yüz kırk beş milyon. E, iki bin on dokuz son çeyreğine baktığımız zaman yüz kırk sekiz milyonmuş. E, geçen senenin son çeyreğiyle arasında nakit, benzer, nakit ve nakit benzerinde bir artış olduğu gözüküyor. Finansal yatırımlar iki milyar sekiz yüz yirmi bir milyon, ticari alacakları beş yüz seksen altı milyon, diğer alacakları on milyar altı yüz otuz üç milyon, on milyar altı yüz otuz üç milyon olarak gözüküyor. Stokları iki yüz kırk bir milyon. Ee, geçen seneye göre stoklarını biraz eritmişler. Peşin ödenmiş giderleri yüz elli yedi milyon, diğer dönem varlıkları otuz altı milyon. E, duran varlıklarına baktığımız zaman iki yüz elli dokuz milyon olarak gözüküyor iki bin yirminin ilk çeyreğindeki. iki bin on dokuzun son çeyreğine baktığımız zaman iki yüz on beş milyondu. Duran varlıklar neydi arkadaşlar? Bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde e, nakit paraya çevrilecek varlıklardı ve şirketin bize bunlar büyüdüğünü gösteriyordu. iki bin on dokuzun üçüncü çeyreğine baktığımız zaman yüz seksen sekiz, yüz seksen dokuz milyon ki ikinci çeyreğinde de yüz seksen üç milyonluk bir duran e, varlıkları varmış. Gün geçtikçe arttırmışlar.
E, ticari alacakları sekiz milyon, e, diğer alacakları bir milyon, yatırım amaçlı gayrimenkulleri on bir milyon beş yüz bin. E, maddi duran varlıklarına geldiğimiz zaman, zaman e, iki yüz yirmi dört milyonluk bir e, maddi duran varlıkları var iki bin yirminin ilk çeyreğinde. iki bin on dokuz son çeyreğinde ise yüz yetmiş dokuz milyon. E, iki bin on dokuzun üçüncü çeyreğine baktığımız zaman yüz elli dört milyon olarak gidiyor. Keza geçmiş yıllara gittiğimiz zaman, hatta şöyle biraz daha geri gidelim, seksen sekiz milyon, yüz otuz iki milyon, yüz otuz sekiz milyon şeklinde giderek arttığı gözükmekte. Maddi olmayan duran varlıklar ise yüz kırk yedi milyon. E, peşin ödenmiş giderler üç milyar üç milyon, e, ertelenmiş vergi varlığı beş milyon altı yüz on altı milyon. Yani toplam varlıklar arkadaşlar şirketin bir milyar altı yüz kırk milyon olarak gözüküyor. Daha sonrasında kısa vadeli yükümlülüklere geliyorduk. Kısa vadeli, vadeli yükümlülükler neydi? Bir yıl veyahut da daha az zaman zarfında şirketin ödeyeceği borçlar arkadaşlar. Ee, iki bin yirminin ilk çeyreğinde bir milyar yetmiş üç milyon olarak gözüküyor. iki bin on dokuzun son çeyreğinde ise yedi yüz doksan sekiz milyon, biraz şirketin burada borçlandığı gözüküyor. Nereden bakarsanız bir beş yüz altı yüz bin, altı yüz milyon şeklinde borçlandığı gözüküyor. Finansal borçlar iki yüz altmış altı milyon, ticari borçları yedi yüz seksen bir milyon, çalışanlara sağlanan faydalar kapsamında borçlar iki milyon dört yüz doksan beş bin, diğer borçlar üç milyon yüz kırk bir bin, ertelenmiş gelirleri on üç milyon altı yüz kırk beş, kırk beş bin, dönem karı vergi yükümlülükleri iki milyon, borç karşılıkları altı yüz kırk bin, diğer kısa vadeli yükümlülük, diğer kısa vadeli yükümlülükleri ise üç milyon dört yüz otuz beş bin olarak karşımıza çıkıyor. Uzun vadeli yükümlülükler neydi? Bir yıl veyahut da daha fazla zaman zarfında ödenecek borçlar arkadaşlar. iki bin yirminin ilk çeyreğinde iki yüz otuz dört milyonmuş uzun vadeli yükümlülükleri. iki bin on dokuzun son çeyreğinde ise iki yüz seksen milyon e, olduğu gözüküyor. Nereden bakarsanız bir yirmi altı milyonluk bir e, fark var arada. Finansal borçları iki yüz on milyon. E, uzun vadeli karşılıklar iki milyon e, üç yüz otuz dokuz bin. Ertelenmiş vergi yükümlülükleri yirmi bir milyon. Öz kaynaklar arkadaşlar üç yüz otuz iki milyon. Öz kaynakların da biz düzenli olarak artmasını isterdik. Çünkü şirketin büyüdüğünü gösteriyor ki bunu her şirket çeyreklik gelirlerine göre öz kaynaklarını arttırmak isterler. Şirketin yatırımcılar açısından büyüdüğünü göstermek için. iki bin on dokuzun son çeyreğinde iki yüz yetmiş üç milyon olarak çıkıyor öz kaynaklar. iki bin on dokuzun üçüncü çeyreğine baktığı zaman iki yüz altmış yedi milyon ki keza geçmiş yıllara gittiğimiz zaman düzenli olarak arttığı e, gözükmekte. Ana ortaklıklara ait öz kaynaklar üç yüz otuz iki milyon altmış beş bin, e, ödenmiş sermaye seksen dört milyon beş yüz bin, kay-, kardan ayrı-, ayrılan kısıtlanmış yedekler on bir milyon, geçmiş yıllar kar zararları yüz on bir milyon. Yani toplam kaynaklar arkadaşlar şirketin bir milyar altı yüz kırk milyon olarak karşımıza çıkıyor. Çeyreklik gelir tablosuna baktığımız zaman Satış gelirleri iki bin yirminin ilk çeyreğinde bir milyar elli dokuz milyon, iki bin on dokuzun son çeyreğine baktığım zaman yedi yüz elli milyon ki, e, nereden bakarsanız bir yüzde yirmi beşlik artış olduğu gözükmekte. iki bin on dokuzun son çeyreğiyle iki bin on, hatta şöyle iki bin on sekizin ilk çeyreğine bakalım. iki bin on sekizin ilk çeyreğinde ise altı yüz yedi milyonluk bir satışları varmış. E, satışları maliyeti dokuz yüz doksan yedi bin. Ticari faaliyet, e, brüt karları altmış bir milyon. Daha sonrasında arkadaşlar bunlardan genel yönetim giderleri, pazarlama, satış ve dağıtım giderleri, araştırma ve geliştirme giderleri, diğer faaliyet gelirleri ve giderleri eklendikten sonra faaliyet karı yetmiş yedi milyon olarak, e, gözüküyor. Yatırım faaliyetten gelirler üç yüz doksan bin, öz kaynak yönetimiyle değerlenen yatırımların karlarından paylar iki yüz yirmi yedi bin. Arkadaşlar finansal gelir öncesi faaliyet karları yetmiş yedi bin, e, yetmiş yedi milyon dokuz dört yüz kırk dokuz bin olarak. Esas faaliyet dışı finansal gelir kırk beş milyon. Esas faaliyet dışı finansal giderler ise doksan yedi milyon olarak gözüküyor ki en fazla, e, gider arkadaşlar finansal, e, esas faaliyet dışı finansal giderler. E, bunda da, e, acaba borç mu ödemişler, vergi mi ödemişler? Onu dediğim gibi KAP'tan, e, kamu araştırma, e, platformu, kamu aydınlatma platformuna baktığınız zaman detaylı bilgiye ulaşırsınız. En son arkadaşlar dönem karları on dokuz milyon dört yüz otuz iki bin olarak gözüküyor. Şimdi nakit akım tablosuna geldiğim zaman nakit akım tablosunda, ee, hemen şöyle arkadaşlar şöyle maddi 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 ve maddi olmayan duran varlığı satışından kaynaklanan nakit girişi şirketin yüz yetmiş üç milyon, maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışları ise üç milyar sekiz yüz yetmiş bir milyon ki, e, şirket e, maddi, e, veyahut da maddi olmayan duran varlık almışlar. Bu bize, e, şirketin gelecekte eğer, e, yaptığı maddi alışlardan maddi ve maddi olmayan duran varlık alışlarından ilerleyen günlerde kar getireceğini gösteriyor. En azından bir yatırım yaptıklarını bize burada gösteriyor. Artı şirketin, e, bir borç aldığı gözükmekte. Onu da bulabilirsem. yüz altmış bir milyon geç, aynen. Borçlanmadan kaynaklanan nakit girişleri ise arkadaşlar şirketi yüz altmış bir milyon olarak gözükmekte. E, borç ödemesi yapmışlar elli yedi milyon. E, borç ödemelerine ilişkin nakit çıkışları ise elli yedi milyon arkadaşlar. E, elli yedi milyon olarak gözüküyor. Hemen bir geçmiş yıllardaki fiyat performansına bakalım. Arkadaşlar şöyle ben biraz daha gerilere gideceğim. Ben de sizle birlikte inceleyeceğim fiyat performansını. E, Ulu'nun daha önce de videosunu çekmiştim. Şuradan iki bin on beşin en düşük seviyesinden alalım. Ne kadarmış? on dört Eylül iki bin on beşte bir altmışmış arkadaşlar Ulu'nun e, bir hisse fiyatı. Daha sonrasında artmış. E, şöyle en yüksek seviyesine gelelim. Kaç yılındaymış? on iki Nisan iki bin on altıda e, ne kadar görmüş?
iki nokta sıfır sekizi görmüş. Daha sonrasında düşüş yaşayıp en düşük seviyelere bir nokta ellilere kadar gelmiş. on dokuz yirmi Temmuz iki bin on altı civarında bir nokta elliye gelmiş. E, gördüğü gibi arkadaşlar dalgalı bir hareketlenme var. Dalga hareketlenmeden sonra en yüksek tepe noktasına e, tekrardan e, sekiz Ağustos iki bin yedi dört elli dokuzu görerek ulaşıyor. Bir düşüş hareketlerine devam edip e, günümüzün en yüksek fiyatı olan on beş kaçtı? Hemen yanlış söylemeyeyim. on beş elli iki gördükten sonra tekrardan e, düşüş potansiyeline girmiş. Ne kadar görmüş düşüş potansiyelinde? yedi doksan bir, yani iki Haziran iki bin yirmide yedi doksan biri görmüş arkadaşlar. Bugün de hisseye baktığım zaman e, yüzde dört nokta altmış dokuzluk bir dört nokta otuz dokuzluk bir artışla dokuz yetmiş beşi e, gördüğü e, gözüküyor. E, piyasa değeri defter değerine baktığım zaman e, piyasa değeri defter değeri iki nokta kırk sekiz, şirketin bir nokta kırk sekiz, e, bir nokta kırk sekiz e, kat daha fazla, nasıl söyleyeyim onu, bir nokta kırk sekiz oranında daha fazla hisse senedi fiyatı olduğu gözükmekte. F K oranına baktığım zaman F K oranı çok yüksek. Biraz kafa kurcalayacak şekilde, hani belki piyasa değeri defter değeri iki nokta kırk sekizi e, kabul edebiliriz de e, yirmi F K'yı e, kabul etmek biraz zor. Bakalım yarına itibaren ne olacak? Bugün yüzde dört nokta otuz dokuz değer kazandı. E, yarına itibaren ne olacağını hep birlikte göreceğiz. En azından bir finansal raporunu hep sizle paylaşmak istedim, görmeyenler olabilir diye. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.